Geldik.
Kuzey. Nereye geldik biz?
Ee, biz oraya gel, oraya gelmeye geldik.
Evet, hurdalığa çıkmış arabaları gördük yolda değil mi? Bir bakalım dedik seninle.
Bakabilir mi?
Ha?
Bakabilir mi?
Binemezsin ki anneciğim, baksana kırık, hep binilmez.
Amcama ya.
Binemezsin. Gel şuradaki otobüslere bakalım mı beraber?
Buraya mı?
Evet.
Tamam bakalım.
Burası neymiş böyle ya? Hep hurdalık arabalar var değil mi Kuzey? Ha, otobüsün kapıları kapalı ama anneciğim. Bak kapalı, gördün mü? Gel şurada da bir arabalar var. Oralara da bakabiliriz.
Buraya da bakalım. Şimdi yarın gibi şimdi yapıyorum.
Kapalı annem, kapalı. Kimse de yokmuş zaten. Şu tarafa bakalım mı Kuzey? Heh, yürü bakalım anneciğim.
Buraya mı? Tamam bakalım. Buraya da gidelim.
Gidelim gel. Bak bu da motor mu o yerdeki? Yok değilmiş anneciğim. Bak bu arabaya. Bu da hurda, gördün mü?
Bakın.
Şurada çöp arabası var. Bakalım mı çöp arabasına?
Evet.
Evet gel yürü bakalım. Bak bu da hurdalı bir çöp arabası. Çöp kamyonu gördün mü? Çıkma çıkma anneciğim, çıkma. Heh. Tut elimi.
Ama bir tane göstereyim.
Evet bir şey yok, in hadi. Bir şey yok anneciğim. Tut elimi Kuzey, gel. İn.
Bir de bu.
Gel oraya da bakalım.
Buraya. Buraya.
Bak orada da var arabalar. Neymiş bu arabalar? Bu arabaları kim buraya koymuş Kuzey?
Hayır, bir bu minisi buraya bakalım.
Binemeyiz anneciğim, kapıları kapalı da. Kuzey. Bu arabaları kim koymuş buraya?
Evet. Hadi buraya da bakalım.
Gel bakalım ama yavaş, tamam mı?
Tamam.
Dikkat edelim de düşmeyelim. Oraya gitme gitme Kuzey, gel.
Anne buraya mı?
Yok yok anneciğim gel. Uzaktan bakalım, içlerine girmeye gerek yok, tamam mı?
Anne buraya olmaz.
Anneciğim bunlar bilmiyorum ki.
Anne biraz bir tane.
Binilmiyor bir tanem, kapıları hep kapalı. Arabaları buraya kimler koydu acaba? Ben merak ettim Kuzey. Sen merak ettin mi?
İçmeyeceğim.
Etmedin mi?
Bir de kadınlara buraya da bakalım.
Bak bunun camı açık, gördün mü? Camları açık anneciğim ama kapılarını kilitlemişler.
Buraya da kapattık. Bir de bir de bu camları sonra hepsi nerede?
Evet. Evet anneciğim. Hı hı. Hı hı, camlar açık ama kapıları kilitli.
Ee, bir Buraya da bakalım. Buraya kapı kilitli.
Evet anneciğim, onun da kapısı kilitli. Evet. Kapıları kilitli anneciğim bunun da, gördün mü?
Hmm. Bir de buraya da bakalım mı?
Bakalım hadi oraya da gidelim.
Meslek belki de yok.
Evet, oralara da bakalım. O arabaları kim koymuş buralara ya? Ben çok merak ediyorum. Kuzey, ben çok merak ediyorum.
Bir de buraya da bakalım mı?
Yok annem, yok yok. Bak kapalı kapalı. Bir tanem kapalı. Gel anneciğim.
Bir de buraya da bakalım mı?
Hadi gidelim artık.
Evde buraya da bakalım.
Tamam bakalım, oraya da bakalım, sonra gidelim, tamam mı?
Buraya girmiyor.
Ya orada zaten bu karavanmış herhalde anneciğim ya. Gel o şu arabaya da bak.
Tamam. Var mı?
Ondan sonra artık gidelim, tamam mı?
Tamam.
Bak bakalım kapısı açık mı? Bak kapalı, gördün mü bebeğim?
Hı.
Gidelim hadi artık anneciğim.
Yarın gidelim.